Hepimiz doğduğumuz zaman dünyaya bir amaçla geliyoruz. Merak ettiğimiz bir şey oluyor, deneyimlemek istediğimiz bir şey. İşte bu şey, bu kavramsal olan şey, buna yazgı deniyor. Buna ulaşma yolun kaderin. Yani bir olmayı deneyimlemek istiyorsan, atıyorum, örnek veriyorum şu an. Bunu bir homeless olarak, evsiz bir hayat yaşayarak, insanların sana destek vermesini sağlayarak böyle bir hayatla deneyimleyebilirsin. Veya dünyayı değiştirecek fikirlerin olur. Koca koca şirketler kurarsın ve onlarla da bir olmayı deneyimleyebilirsin. Buna ulaşma yolların değişebilir. Bu yüzden ağır bir hayat yaşamak zorunda değilsin. Ve tam bu noktalarda, tam bu eşiklerde hep spiritüel çalışmalar devreye girer. İşte bu yüzden hepimiz bağıra bağıra söylüyoruz. Gel bu çalışmalarla yap. Eşiklerden zorla geçmek zorunda değilsin. Çünkü hayat seni öyle ya da böyle illaki o eşiklere sokacak. Geçmen gereken yerlerden hayat seni öyle ya da böyle geçirecek. Kolay da olabilir. Zor olmak zorunda değil. İşte tam bu noktalar seans alabileceğin, yaşam çemberi yapabileceğin, atölyelere katılabileceğin yerler. Spiritüel çalışmalar bu yüzden var. Kolaylıkla olsun diye, daha fazlasına ulaşabil diye.